Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Ferhat Ergel, ODTÜ Makine Mühendisliği mezunuyum ve bugün sizlerle termodinamik bir ders içerisinde soru çözümleri yaptığımız serimize devam ediyoruz. Ve bugün sizlerle farklı bir soru tipiyle yine karşınızdayım. Öncelikle soruya başlamadan önce yine klasik tavsiyem olan videoya başlamadan önce videoyu durdurun arkadaşlar. Soruyu okuyun, anlayın. Kafanızda bir çözüm yöntemi oluşturmaya çalışın. Bir şablon oluşturmaya çalışın. Yani sorunun çözümünün nasıl olduğunu, nasıl bir yaklaşım sergileyebilirsiniz? Bunun hakkında öncelikle fikir yürütmeye çalışın arkadaşlar. Yoksa yani yapacağınız işlemler hepsi boş olur. Ne yapacağınızı bilmeden, nasıl yapacağınızı bilmeden, yorum yapamadan soruyu çözersiniz. Anlayamazsınız. Yani yaparsınız ama öylesine bir işlem kalabalığı olur. Bir sonuca varmaya çalışırsınız. Yani boş yere döner durursunuz. Onu yapmayın işte arkadaşlar. Öncelikle soruyu anlayın. Soruyu okuyun, anlayın. Ne istediğini anlayın. Ne verdiklerini, ne verdiğini anlayın. Daha doğrusu hangi bilgileri verdiğini anlayın. Bizden istenen verileri nasıl bulabileceğinizi kafanızda bir yol yöntem oluşturmaya çalışın. Hesaplamanın nasıl olacağını biraz yani yorumlayın arkadaşlar aslında. Her şeyi yorumlamakla ilgili bu dersin içerisinde. Yani tüm hesaplamalar zaten oldukça basit, oldukça temel düzeyde ama esas mesele bu hesaplamaları yaparken gideceğiniz yol. Yolu karmaşık yaparsanız <laughs> hesaplamalar da şaşıyor zaten. Yani çok mantıklı olmuyor. Anlıyorsunuz zaten bunu en sondaki işlemlerden. Yani size tavsiyem öncelikle videoyu durdurun. Okuyun, anlayın, yorumlayın. Kendinize bir yol yöntem çizin. Yol yöntem ayarlayın. Ondan sonra çözmeye başlarsınız arkadaşlar. Aceleci olmayın yani. İsterseniz ben de başlayayım yavaştan. Çünkü tavsiyelerim bu kadardı. Öncelikle soruyu okuyalım arkadaşlar. 4 litrelik düdüklü tencerede 175 kilopascal basınçta kullanılıyor. Yani bu düdüklü tenceremizin sabit basıncı var. O da 175 kilopascal değerinde. Başlangıçta buhar ve su miktarı yarı yarıya konulmuştur. Yani 2 litre suyumuz, 2 litre de buharımız var. Yarı yarıya bir karışımımız var yani. 2 saatlik ısıtma süreci sonucunda, pardon, 1 saatlik ısıtma süreci sürecince suyun bitmemesi isteniyorsa, yani 1 saat boyunca bir ısı transferi gerçekleşecek ve içindeki su miktarı bitmesini istemiyoruz. 1 saat boyunca verilebilecek maksimum ısı miktarını hesaplayalım. Yani içerisinde belli bir ısıtma süreci sonucunda yine bizim su miktarı kalsın istiyoruz. Tamamı buhar olsun istemiyoruz arkadaşlar. Bununla ilgili bir hesaplama yapacağız şimdi. Yani anladıysanız yani konsept bu şekilde. Görmüş olduğunuz gibi ilk durum var, ikinci durum var. İlk durumdan ikinci duruma gelene kadar ısı transferinin gerçekleşmesi lazım. İlk durumdaki basıncımız belli. 175 kilopascal. İkinci durumda da aynı. Çünkü su buharımız, pardon, düdüklü tenceremizin Çalışma prensibi 175 kilopaskal'a göre tasarlanmış. İlk durumdaki su buhar karışımımız 2'şer litre su ve 2 litre buhar şeklinde olacak şekilde arkadaşlar yarı yarıya bölünmüş. Daha sonraki son durumdaki buhar karışımımız, yani son durumda aslında bizim maksimum olarak ne kadar olabileceğini hesaplamaya çalışmamız lazım. Son durumdaki tamamı suyun gittiğini varsayacağız ve son durumda aslında tamam buharmış gibi düşüneceğiz. O zaman da 4 litrelik bir buhar olacak arkadaşlar. Bir karışım olmayacak. Bu sürecin aslında ne kadar nasıl ilerlediğini hesaplamaya çalışacağız arkadaşlar. Ne kadar enerji transferinin bu iki durum arasındaki ne kadar ısı alışverişinin gerçekleştiğini hesaplamaya çalışacağız. İsterseniz hemen bir alt başlıklar açalım arkadaşlar. İlk durum, son durum. İlk durumdaki az önce bahsettiğimiz üzere 2 litrelik yani binde 2 metreküplük bir hacim hem su buharı, pardon, hem su hem de buhar için geçerli bir hacmimiz var. Basıncımız 175 kilopascal değerinde her iki durum için de düdüklü tencerenin mekanizması ile alakalı demiştik. Son durumdaki ise tamamı su buharının gittiği durumda, yani pardon, tamamı suyun buharlaştığı durumda aslında sistem içerisinde sadece buhar kaldığında olacak durum için hesaplayacağız. Yani bize maksimum bu ısı verildiğinde sistem içerisindeki buhar miktarı olacak. Su miktarı hiç olmayacak gibi düşünebilirsiniz. Buhar miktarını da binde 4 metreküp şeklinde görebilirsiniz son durum için arkadaşlar. Hemen bunlarla ilgili hesaplamalara başlamak istiyorum. Yorumladıktan sonra tabii ki sistemi. Öncelikle ilk durumdaki sistemimizin kütlesini bilmemiz lazım. Yani su buhar karışımımızın ne kadar bir kütleye sahip olduğunu hesaplamamız lazım ki bu hesaplamaları daha sonra biz kullanacağız arkadaşlar. Öncelikle görmüş olduğunuz gibi ilk durumda, yani ilk durumdaki kütleyi hesaplarken sıvının hacmi bölü spesifik hacim, yani sıvının spesifik hacmi, buharın hacmi bölü buharın spesifik hacmi arkadaşlar. Bunları bulabilmek için biz tabloya gideceğiz. Yani bu tablo aslında bizim bu dersin yani el kitabı diyebiliriz. Her şeyini buradan yapacağız arkadaşlar. Burada yapmamız gereken şey interpolation, yani nasıl denir? Burada yapmamız gereken şey arkadaşlar oran orantı aslında. Burada yanlış yapmışız. Özür dilerim. Burası 175 kilopascal arkadaşlar. Yani 1.75 kilopascal değil kesinlikle. Burada yaparken yani pardon yani işlem hatası değil, yazım hatası olmuş burada arkadaşlar. Spesifik hacmini bulurken yani sıvının 175 kilopascal'da görmüş olduğunuz gibi 175 kilopascal, yani 100 kilopascal 1 bar, 175 kilopascal 1.75 bara tekabül ediyor ama görmüş olduğunuz gibi herhangi bir 175 değerimiz yok. Ama bunu nasıl hesaplayabiliriz o zaman? Burada 1.50 ile 2 bar arasında aslında bir orana sahip 175. Bu oranı hesaplamamız lazım arkadaşlar. Yani spesifik hacmi hesaplarken de orantı yapıyoruz. Görmüş olduğunuz gibi hani Yani 1.75'ten 1.50'ye, 2'den 1.50'ye gibi düşünün arkadaşlar. Soru işaretinden üsttekine, en alttakinden en üsttekine gibi düşünün arkadaşlar bunu. Yani oran orantı bildiğiniz dümdüz işte görmüş olduğunuz oran orantı yapıyoruz. Burada görmüş olduğunuz şekilde en sonunda spesifik hacmi sıvı durumdaki 1.75 bardaki sıvı spesifik hacmi 0,00057 metreküp bölü kilogram şeklinde görebiliyoruz arkadaşlar. Hesaplıyoruz. Burada yapmanızı istediğim, yani bu soruda görmenizi istediğim şey, herhangi bir iki değer arasında böyle komik bir değer verildiğinde aslında ne yapmanız gerektiğini görüyorsunuz bu soruda. Yani nasıl bir yaklaşım sergilememiz gerektiğini görüyoruz. Yani bize verilen iki değer arasındaki herhangi bir değer verildiğinde düz oran orantı yaparaktan hesaplıyoruz arkadaşlar. Bu durumun aynısını buhar için de gerçekleştireceğiz. Çünkü basınç değerinde yine buharı da hesaplamamız lazım. Üstteki ve alttaki, yani bize verilen değerin bir üstündeki ve bir altındaki değerleri incelediğimizde, hesaplamayı yaptığımızda buhar için spesifik hacminin yani 175 kilopascal, yani 1.75 bardaki spesifik hacminin 1.0223 metreküp bölü kilogram olduğunu görebiliyoruz arkadaşlar. Bu aklınızda bulunan bir yöntem olsun. Aklınızda bulunması gereken bir yöntem olsun. Çünkü bu hesaplamayı bazen yaptırıyorlar hocalar. Yani ister istemez sınav esnasında sorabiliyorlar. Böyle direkt tabloda olmayan bir değer, bir interpolasyon, yani bir oran orantı yapmamız isteniyor arkadaşlar. Bu yöntemi de unutmayın. Aklınızda bulunsun. Yani bu değer tabloda yok, ne yapmam gerek diye hemen yani depresyona girmeyin. Bu şekilde çözebiliyorsunuz bunları. Tabii işlemi uzatıyor ister istemez. <laughs> Ama da olacak o kadar. Sonrasında az önceki bulduğumuz, yani oran orantıyla bulduğumuz değerleri yerine yazdığımızda ilk baştaki zaten sıvı hacimlerimiz ve buhar hacimlerimiz aynıydı. Binde 2 metreküplük bir hacme sahipti. Yukarıda bulduğumuz, yani önceki sayfada bulduğumuz oran orantıdan gelen spesifik hacimleri kullanaraktan ilk durumdaki kütlemizin 1.894 kilogram olduğunu görebiliyoruz arkadaşlar. Daha sonra biz bu kütleyi biliyoruz ve toplam hacmi biliyoruz. Bunu ne için kullanacağız? Su buhar karışımının aslında ne kadar bir spesifik hacme sahip olduğunu bulabilmek için kullanacağız arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi binde 4'lük bir metreküplük hacmimiz var ve 1.894 kilogramlık bir kütlemiz var. Son duruma incelediğimizde, son duruma baktığımızda aslında spesifik hacmimizin birinci koşuldaki, birinci durumdaki özelliği 0,00211 metreküp bölü kilogram olarak görüyoruz arkadaşlar. Bu işlemlerin devamında ise, yani yapmamız gereken şey ise arkadaşlar, biz aslında bu karışımın ne kadar doygun olduğunu bulmaya çalışıyoruz. Çok eğlenceli şekilde.
Burada ise şöyle ki az önce bulduğumuz oran orantıdan bulduğumuz spesifik hacmin sıvı koşuldaki 175 kilopascal değerindeyken bulduğumuz spesifik hacim değerimiz var. Yine aynı şekilde 1.75 kilopascal'da buhar durumundaki, yani doygun buhar ve doygun sıvı gibi düşünün bunları arkadaşlar. Hani bir tablomuz vardı ya şöyle dağ gibi. Dağın sol ve sağ tarafındaki değerlerimiz vardı ve bu bir karışımdı. Ve karışım için ortasındaki değeri kullanmamız lazımdı. Bu birinci durumdaki spesifik hacmi aslında kullanıp yani hesaplayıp ondan sonra bulduğumuz 175 kilopascal değerindeki spesifik hacmi hem buhar hem sıvı için bulduğumuz bu hacimleri kullanaraktan aslında biz ilk durumdaki karışımın doygunluğunu hesaplamaya çalışıyoruz. Görmüş olduğunuz gibi çok küçük bir doygunluk miktarı. Zaten tahmin edilir bir düzeyde bu arkadaşlar. Çok az bir miktar yani. Daha sonra bu bulduğumuz hesaplamaları spesifik hacmini bulduk ve doygunluğunu bulduktan sonra ilk durumdaki iç enerjiyi, yani kapalı bir sistemdeki iç enerjiyi bulmaya çalışıyoruz arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi yine sıvı ve buhar karışımı olduğu için yani sıvı ve buharı kullanacağız iç enerjilerini. Bu 175 kilopascal'da kullanacağımız değerler arkadaşlar. U değerleri yine oran orantı yapacaksınız. Yani değerleri hesaplarken bu spesifik hacmi bulurken yaptığımız işlemleri bir üstü ve bir altını kullanaraktan 175 kilopascal değerinin tablodaki yani bir alt ve bir üst değerini, yani ne alaka diye sormayın, yani 175 kilopascal değerinin tabloya yerleştirdiğinizde bir üst ve bir alt değerini kullanaraktan en doğru sonucu elde edebilmek adına değeri hesapladığınızda spesifik değil, iç enerjilerini yine oran orantıyla hesapladığımızda ilk durumdaki iç enerjimizin 488.82 kilojül bölü kilogram olduğunu hesaplıyoruz arkadaşlar. Bunun için yani bu hesaplamayı tekrar yapmayacağım. Yani spesifik hacmi hesaplarken nasıl yaptığımızı göstermiş oldum. Oran orantının nasıl işlediğini göstermiş oldum. Zaten sistemin nasıl işlediğini az buçuk anlaşılıyor yani arkadaşlar. Yani nasıl hesaplamamız gerektiğini bunu her sistem için uygulayabilirsiniz. İster U ister H, yani o tablodaki herhangi bir değer için bu oran orantı işlemini uygulayabilirsiniz. Daha sonra bu son durum için yine aynı şeyleri yapacağız arkadaşlar. Tabii bunların tek tek hesaplamasını yapmayacağız ama şöyle ki söyleyeyim. Burada görmüş olduğunuz tüm kırmızı olan alanlar yani tablodan alınacak değerler olarak söyleyebiliriz. Yani hepsi için, yani sizi biraz belki üzecek, belki canınızı sıkar ama hesaplaması şöyle olacak. Hepsi için interpolasyon, yani oran orantı yapılması lazım. Üst ve alt değerleri kullanıp hesaplama yapılması lazım. Bunun için ise tablodan değerler alınacak, değerler hesaplanacak. Ona göre bir sonuca varılacak arkadaşlar. Bunun için hepsi için tekrar tekrar yaparsam çok zaman kaybettirecek ve hani aynı işlemi tekrar tekrar yapmak gibi gözükecek. O yüzden yani yapmamıştım açıkçası. Bunu size bırakıyorum. Eğer ki değerlerde bir farklılık çıkarsa, değerler arasında bir Farklılık yani yanlışlık varsa bunu düzeltebiliriz. Düzeltebilirim yani. Yani kontrol ederseniz ben de ona göre size göre hareket edebiliriz. Yani belki yanlış belki doğru bir sonuca varabiliriz. Neyse ki devam edelim. Son durumda yani artık sistemimizdeki tüm suyun buharlaştığı ve sistemde sadece buharın kaldığı durumda tabii ki buhar hacmi 4 litre yani tamamını kaplayacak şekilde olacak. Binde 4 metreküplük bir hacmi sahip. Basınç yine aynı. Düdüklü tencerenin yapısı gereği. İkinci durumdaki spesifik buharın hacmine baktığımızda yani spesifik hacmi, buharın spesifik hacmine baktığımızda yine aslında kolaylık olmuş burada arkadaşlar. Tamam buhar olduğu için herhangi bir karışım söz konusu olmadığı için direkt 175 kilopascal'daki spesifik buhar hacmini bir önceki sorudan hesaplamıştık zaten arkadaşlar. Hatırlıyorsanız eğer, çünkü oran orantıdan 1.0.223 kilo pardon, metreküp bölü kilogram şeklinde olduğunu buluyoruz arkadaşlar. Daha sonra sistemin ikinci sistemdeki kütleyi hesaplamaya çalışacağız. Bizim şeyimiz belli, hacmimiz belli. Tabii ki spesifik hacmimiz de belli. Buradan çıkardığımızda yani bu hesaplamayı yaptığımızda ikinci durumdaki kütlemizin binde 4 kilogram olduğunu görebiliyoruz. Görmüş olduğunuz gibi çok düşük bir kütle. İlk duruma göre çok düşük bir kütle. Demek oluyor ki birçok kütlenin birçok kısmı dışarı aktarılmış. Sistem içerisindeki U2 için tekrardan gaz, doygun gaz halindeki yani gaz buhar aslında arkadaşlar aynı şey. Yani UG olduğu için gaz yazdım. Yani yine buhar ve gaz aynı şekilde, yani doygun buhar aslında doygun gaz bu kırmızı tablodaki yerler, bu yerdeki yerler yani bu değerdeki yerler. 175 kilopascal'daki iç enerjiyi ve doygun gaz halindeki enerjiyi bulduğumuzda yine oran orantı sayesinde tabii ki 25 nokta, pardon, 25, yani 2524.90 kilojül bölü kilogram şeklinde görüyoruz arkadaşlar. Tabii ki madde transferi olduğu durumlarda yani bir sistemin açık sistem olup içerisindeki maddeyi dışarı aktardığında bu maddeyle birlikte maddenin özelliği yani akışkanın özelliği ile ilgili iç enerjiyi aktarılıyor arkadaşlar. Madde ile birlikte iç enerjisi de aktarılıyor. Yani sistemin içindeki enerjinin bir kısmı da dışarıya aktarılıyor. Bunu da H ile gösteriyoruz. Yani hareket halindeki, akış halindeki bir materyalin içerisindeki iç enerji H ile ifade ediyoruz. Bunun için doygun su buharının H miktarına bakacağız arkadaşlar. Çünkü dışarıya atılan gazımız yani dışarıya atılan maddemiz doygun su buharıydı. Burada da yine 175 kilopascal'daki H değerine bakıyoruz buharımızın, yani doygun su buharımızın ve çıkıştaki H değerimiz 2700.53 2700.53 kilojül bölü kilogram şeklinde görüyoruz arkadaşlar. Bulduğumuz bu değerlerin hepsini aslında bir tabloya yazdığımızda biz aslında nelerin ne kadar olduğunu hesaplamamıza yarıyor. İlk durumda kütlemiz belli, son durumda kütlemiz belli ve dışarıya atılan kütlemiz tabii ki de bu iki kütlenin arasındaki farktan bulacağız. Görmüş olduğunuz gibi 1.890 kilogramlık bir su buharı dışarı atılmış arkadaşlar. Tabii sistemimiz kapalı sistem olduğu için, yani 1 ve 2. son durumdaki sistemimiz kapalı bir sistem. Pardon, yani sistemimiz için iç enerjisi bu şekilde arkadaşlar. Kapalı bir sistem gibi düşünmeyelim. Pardon, yani kapalı sistem değil ama iç enerjimiz bu şekilde arkadaşlar. Herhangi bir dışarı atılan bir durum yoktu ama dışarı atılan sistemimiz için H değeri 2700.53 kilojül bölü kilogram olacak arkadaşlar. Burada yani dışarı atılan enerjiyi göstermek için, yani hareket halindeki enerjiyi göstermek için H ile ifade ediyoruz. U ile de daha çok sistem içerisindeki iç enerjiyi hesaplamaya çalışıyoruz. Bunları hesaplamak adına temel bir formülümüz var arkadaşlar. Bu formüle biraz değinmek istiyorum ama öncelikle bu formülü biraz anlamaya çalışalım. Şöyle ki E son, yani iç enerjimizdeki ilk durum, pardon, son durum ve ilk durum arasındaki enerji farkımız bu U ile göstereceğiz. M çarpı U şeklinde olacak arkadaşlar bu. Görmüş olduğunuz gibi. Daha sonra sistem içerisinde aktarılan ısı miktarı, ısı transfer miktarı ve sistemin dışarıya yaptığı enerji iş miktarı olarak WC kontrol volümü görebilirsiniz. Ve tabii ki sistem içerisine aktarılan iç enerji miktarı M çarpı HI, yani ilk değil arkadaşlar, bu içeri doğru olması lazım. İlk değil. <laughs> Burada yine ufak hatalarımız olmuş. Yani yazım yanlışlarımız olmuş. Bu ilk olarak düşünmeyin. Sistemin içerisine giren enerji miktarı, yani madde transferi sayesinde sisteme giren enerji miktarı olarak düşünebilirsiniz. Buradaki toplam sembolü sisteme birçok farklı konumdan enerji transferi olabilir sistem içerisine. Bunlar birkaç materyal olabilir, birkaç tane farklı materyal olabilir, sıvı olabilir, su buharı olabilir. Bu değişebilir arkadaşlar. O yüzden buraya toplam dediğimiz sistem içerisine katılan tüm enerji miktarları eksi sistem dışına atılan tüm enerji miktarları gibi düşünebilirsiniz burada. Yani sistemden çıkan kütleyle birlikte sistemin, yani o kütlenin o kütlenin sahip olduğu iç enerji miktarı gibi düşünebilirsiniz arkadaşlar. Bunu size ben bir görselle ifade etmek istiyorum aslında. Şöyle ki bu görsele baktığımızda bir tenceremiz var ve bu tenceremizin içinde su var arkadaşlar. Su ısıtılıyor arkadaşlar. Öncelikle sistemimizi, yani CV dediğim şey kontrol volüm, yani incelemek istediğimiz alan, yani incelemek istediğimiz aslında sistemimiz bu oluyor arkadaşlar. Kontrol volüm dediğimiz, biz bu tencerenin içini incelemek istiyoruz. Yani içindeki su miktarını incelemek istiyoruz. Bu enerjinin nasıl transfer olduğunu, enerjinin nasıl değiştiğiyle ilgili bir fikir yürütmeye çalışıyoruz arkadaşlar. Buradaki M son U son dediğim şey arkadaşlar. Şuradaki hemen lazer işaretleyici alayım. Buradaki sistemimizin bu kontrol volümümüzün içindeki enerji miktarını hesaplamamıza yarıyor arkadaşlar. Yani bizim buradaki su içindeki tencere içindeki suyun ne kadar aslında son durum ve ilk durum arasındaki ne kadar enerji transferi olduğunu görmemize yarıyor arkadaşlar. Buradaki yani bu U son son kütle çarpı U son eksi ilk kütle çarpı U ilk gibi dediğim şey aslında buradaki toplam enerji miktarı. Yani bu kontrol volüm içindeki, yani incelemek istediğimiz alan içindeki enerjinin nasıl olduğu ile ilgili, yani nasıl değiştiğini gösterecek denklem bu arkadaşlar. Q kontrol volüm dediğimiz, QCV ve CV dediğimiz sistem içerisinde aktarılan ısı miktarı. Burada görmüş olduğunuz gibi bir tenceremiz ısıtıldığı için alttan bir ısı sıcaklık transferi oluyor. Yani ısı transferi oluyor. Özür dilerim, sıcaklık transferi olmaz. Isı transferi oluyor. Bunu gösterebilmek adına ise Q kontrol volüm olarak değerlendiriyoruz arkadaşlar. Daha sonra sisteme aktarılan ısı miktarının bir kısmını sistem eğer ki iş yapıyorsa, yani hacimde bir artış söz konusu oluyorsa arkadaşlar, yani sistem, yani kontrol volüm dediğimiz alan hacmi arttırıyorsa, yani bir pistonlu bir yapı gibi düşünün arkadaşlar. Sistem içerisindeki sistemdeki piston hareketine bağlı aslında dışarıya doğru, yani mesela ki biz bir şırıngayı sıkıştırdığımızda sistem üzerine iş yapmış oluyoruz. Bu iş o sistemin enerjisini arttırmış oluyor. Yani buradaki aslında değerlendirmeye çalıştığımız şey buradaki sistemin dışarıya iş yapıp yapmadığı. Eğer ki sistem dışarıya iş yapıyorsa bu yani direkt kontrol volüm dediğim şey artı oluyor. Eğer ki sistem üzerinde iş yapılıyorsa, yani şırıngayı sıkıştırmaya başlıyorsunuz, buradaki kontrol volüm dediğimiz ifade eksili oluyor. Eksi eksiden de artılı oluyor. Yani sistemin iç enerjisi artmış gibi düşünebilirsiniz. <clears throat> Bu kavramı biraz ifade etmek zor ama yani zor değil aslında ama biraz kafa karıştırıcı, artı eksi artı eksi dediğimiz şeyler. Bunun zamanla oturacağını düşünüyorum. Yani bu kontrol volümü aslında sistemin çevreye yaptığı iş gibi düşünebilirsiniz. O zaman yani sistem eğer genişliyorsa, yani sistem genişliyorsa artı, ama sistem daralıyorsa, yani sistemin hacmi küçültülmeye çalışılıyorsa bu eksi olarak geçiyor ki bu önündeki eksi artı durumu da ona göre şekil, yani bu eksi normalde denklemimiz bu şekilde ama bu kontrol volüm dediğimiz kontrol volüm üzerine yapılan iş miktarına göre de sistemimizin iç enerjisi artıp azalabiliyor arkadaşlar. Ya bu konuda sizi biraz kafanızı karıştırmak istemiyorum.
İsterseniz yorumlarda ne anladığınızı anlatın arkadaşlar. Ben size göre size onu açıklamaya çalışayım. Yani bu kontrol volüm şeyi biraz benim de tam böyle net bir şekilde açıklayacağım bir kavram değil ama elimden geldiğince açıklamaya çalışacağım arkadaşlar. Ben anladım. Çok sonra anladım sistemin nasıl işlediğini. Yani şu kontrol volüm dediğimiz işin ne olduğunu çok sonra anladım. Size açıklamaya çalışacağım arkadaşlar. Şu an bir açık böyle sözel açıklamaya çalıştıkça daha da karmaşıklaşıyor. O yüzden şimdilik bunu geçiyorum. Yani açıkladığım kadarıyla anlamaya çalışırsanız ya da anlayabilirseniz ne hala, anlayamadıysanız da yorumlarda kesinlikle açıklayacağım arkadaşlar. Sözel şekilde. Yani yazı olarak açıklayacağım arkadaşlar. Daha sonra sistem içerisinde bir madde transferi olup olmadığı ile ilgili bir gözlem yapacağız arkadaşlar. Buradaki madde transferimiz ilk değil. Bu kesinlikle ilk değil. İçeriye olarak i yazmam lazımdı. İlk yazmışım. Bu ilkler ilk olarak gibi düşünmeyin. Sistem içerisine giren madde transferi, maddenin transferi sebebiyle maddenin içindeki iç enerjiyi aktarım arkadaşlar. HI dediğimiz şey. Burada madde içerisinde birçok farklı sistem içerisinde, yani kontrol volümü içerisinde birçok sistem girebilir arkadaşlar. Bunların hepsi için iç enerjileri toplayıp sistem içerisindeki enerjiyi aktarmamız lazım. Yani sistemin kontrol volümünün enerjisini aktarmış olmamız lazım. Ve çıktı olaraktan da eğer ki sistem içerisinden bir kütle transferi oluyorsa, yani su buharı ile birlikte su gidiyor, yani buharla birlikte su miktarı azalıyor arkadaşlar. Bu ME onu gösteriyor. Yani su buharı miktarını gösteriyor. Ve bu su buharının içindeki enerjiyi de HE ile gösterebiliriz, söyleyebiliriz arkadaşlar. Bu da bize sistemin içerisindeki enerjinin azaldığını gösteriyor. Bu şekilde bu denklemin <clears throat> genel hatlarıyla böyle açıklayabiliriz. Yani aslında sistem içerisindeki enerjinin nasıl değiştiğini buradan yorumlayabilirsiniz arkadaşlar. Hemen daha sonra soruya dönecek olursak bu kısaca bir tiyoydu size, yani kısaca bir açıklamaydı. Nasıl bir yaklaşım olduğu ile ilgili. Daha sonra <clears throat> yukarıdaki bulduğumuz bu denklemi biraz modifiye ederekten aslında sistem içerisine aktarılan enerji miktarını, ısı miktarını bu şekilde yapabiliyoruz arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi aslında QCV'yi, yani sistem içerisine aktarılan ısı miktarını yalnız bırakıyoruz. Tüm bu denklemleri karşıya atıyoruz. Görmüş olduğunuz gibi son durumdaki iç enerji ve ilk durumdaki iç enerji farkı artı yapılan iş miktarı eksi eksi artı eksi artı bu şekilde ilerliyor arkadaşlar. Daha sonra bulduğumuz değerleri görmüş olduğunuz gibi tablodan kullandığımız değerleri aslında yararlanarak, yani tabloda yazdığımız değerleri direkt olarak yararlanıp kullanarak arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi bir sonuca varıyoruz. Burada görmüş olduğunuz gibi bir iş var aslında, yani bir tuhaflık var.
Kontrol volümü içerisindeki iş miktarını sıfır olarak görmüşüz arkadaşlar. Bunun sebebi sizce nedir? Yani niye bir sıfır olarak yazmışız? Yani kontrol volüm herhangi bir iş yapmıyor mu? Ya da ne bileyim niye sıfır olduğu ile ilgili bir fikriniz varsa yorumlarda belirtirseniz aslında çok güzel olur. Merak ediyorsanız ya da kendinizi böyle hani bir fikriniz varsa da belirtirseniz, merak ediyorsanız da aynı şekilde belirtirseniz ben açıklamaya çalışırım elimden geldiğince. Hatta birbirinize bile yardımcı olabilirsiniz. Bu da çok güzel olur yani. Bu şekilde en azından fikir birliği, iyi bir güç birliği olur arkadaşlar. Bu da iyi, hoşumuza gidecek şeyler tabii ki. Daha sonra herhangi bir sistem içerisine enerji transfer edecek madde girişi olmamış arkadaşlar. Yani tabii ki kapalı bir sistem. Dışarı doğru bir su buharı çıkışı var ama herhangi bir sistem içerisine enerji transfer edecek bir akış söz konusu değil. Madde transferi yok. Haliyle sıfır oluyor arkadaşlar burası. Daha sonra sistem içerisinden çıkan ısı miktarı var arkadaşlar. Bunu da görmüş olduğunuz gibi bir kütle miktarımız var. 1.890 kilogram çarpı 2700.53 kilojül bölü kilogramlık bir ısı transferimiz var dışarı doğru. En sonunda baktığımızda ise sistem içerisine aktarılan ısı miktarının 4188.3 kilojül bölü kilogram, yani kilogram başına bu kadar ısı transfer edildiğini görüyoruz. Son durum ve ilk durum arasında bu kadar bir enerji transferi gerçekleşmiş arkadaşlar. Bizden istenen şey neydi? Yani bu son koşulda, yani bu son durumda enerji transfer edildiği durum nedir arkadaşlar? İlk durumda su buharımız ve suyumuz bir karışım halindeydi. Son durumda ise tamamen su buharı olmuş şeklinde herhangi bir suyumuz kalmadı. Bize eğer ki hani bu maksimum durum arkadaşlar, sistem içerisindeki maksimum ısı transferinin gerçekleştiği durum, herhangi bir su buharının kalmadığı durum. Bizden istenen şey bunun bu kadar ısı transferinin 1 saat boyunca birim saniyede, yani 1 saatlik süre boyunca tamamı su buharı gitsin istemiyoruz. Yani pardon, hemen bir önceki sayfaya gelelim. Su buharı gitsin istemiyoruz. Bunun için yani birim saniyede ne kadar ısı transferi gerçekleşmesi gerekiyor? Bunu bulmamız lazım. Yani bu bizim maksimum seviyede verdiğimizde maksimum 1.163 kilowattlık bir enerji, bir güç kullanmamız lazım ki, ya da bundan daha az bir enerji kullanmamız lazım ki tamamen su buharı oluşmasın. İçinde bir miktarda su kalsın istiyoruz arkadaşlar. Bu da bu şekilde bir soruydu. Yani görmüş olduğunuz gibi aslında tüm sistemin enerji transferini bulup daha sonra ufak modifiyelerle sorunun sonucuna varıyoruz. Burada istenen sonuca, yani enerji transferinin nasıl olduğu ile ilgili sistemimizi inceledik. Kapalı mı açık mı sistem olduğunu, açık sistem olduğu için hangi formülü kullanacağımızı tespit ettik. Ve sonucunda yani hangi değeri nasıl elde edeceğimizi tespit ettik arkadaşlar. U ve H değerlerini nerede kullanacağımızı, dışarı atılan kütlenin ne kadar olduğunu bu şekilde hesaplamalar yaparak aslında bir sonuca vardık arkadaşlar, görmüş olduğunuz üzere. Yani Bu sorularda yaklaşımımız böyle olmalı. Önce yöntem belirlemeliyiz. Önce yol yöntem belirleyip daha sonrasında ona göre hareket etmemiz lazım. Bu şekilde de yani bu sorunun da çözümüne ulaşmış olduk. Umarım açıklayıcı bir soru olmuştur. Yani farklı konseptli bir soru değildi aslında. Yani yine aynı mantıkla işledik. Aynı konseptleri uyguladık. Sadece basınç değerinin farklı olması durumunda, basınç değerinin iki değer arasında olması durumunda ne yapmamız gerekiyor? Bununla ilgili bir fikir oluşturmak istedim aslında. Bu soruda bunu öğretmeye ya da yani özür dilerim öğretmek değil ama açıklamaya çalıştım. Umarım faydalı olmuştur. Yani yaklaşım olaraktan ya da bir soruya nasıl yargılamamız gerektiği ile ilgili fikir vermiştir umarım arkadaşlar. Şimdilik bu konuda diyeceklerim bu kadardı. Son bir video daha hazırlayıp sanırım son bir iki video daha hazırlayıp bitirmeyi planlıyorum. Umarım yani yardımcı olmuşumdur. Bir fikir sağlayabilmişimdir sizlere. Diyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Kendinize çok çok iyi bakın. Umarım bir sonraki videoda da görüşmek üzere arkadaşlar.